Tabii öncelikle bugün e, Kayserimizde ilin sporunu yönetenler olarak spor adına, altyapı adına e, çok mutluyuz. E, daha geçen hafta Fransa'da, Normandiya'da yapılan e, okul sporları dünya şampiyonasında dört farklı branşta dört ayrı sporcumuzun dünya çapındaki dele-, derecelerini gördük. Bu bizi şöyle mutlu ediyor. Yani bir branşa bağlı kalmadan şehrimizin temel altyapıdaki başarısını görüyoruz. Özellikle okul sporlarıyla başlayan süreçte nasıl bir altyapıda, nasıl bir gelişimde olduğumuzu ve ülke sporuna nasıl bir katkı yapacağımızı da görmüş oluyoruz ki e, bizi en mutlu kılan da bu sporcularımızın önümüzdeki dönemlerde olimpik yolda, olimpik sporcu olma yolunda özellikle al bayrağımızı e, uluslararası arenada göndere çektirebilecek sporcular ki Fransa'da yapılan Normandiya'daki şampiyonada önemli de başarılar elde etmiş olduk. Burada en büyük başarı tabii ki e, bu sporcularımızın ortaya koyduğu performans ve çalışma. Yine atletizmde dünya ikincisi olan e, Atilla Göktuğ, özellikle e, yüksek atlamada e, dünya rekoruna da yakın atlayışları var. Hala daha ona da çalışıyor. iki dokuzla şampiyon oldu. iki on dört derecesi var. E, bizim sevincimiz e, şehrimizdeki genel anlamda e, ülke sporuna katkı yapacak böyle sporcuların çıkması ve bu çeşitliliği ortaya koyması e, ve bu, bu altyapının da örnek olarak diğer sporcuların çalışmasına vesile olması. Ben buradan antrenörlerimize, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bizler sahada, alanda çok yakın takipteyiz. Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak e, bu sporcularımıza her türlü imkanı veriyoruz. Çalışmalarını takip ediyoruz. E, antrenörlerimiz çok iyi planlamalar yapıyor. Tesislerimiz çok iyi. İnşallah e, ileriki dönemde hedeflerimiz bunların e, sporcularımızın hepsinde olduğu gibi olimpiyatlar. Önümüzdeki dönemlerde iki bin yirmi sekizde olsun, iki bin otuz ikiye kadarki e, pilot çalışmalarda bu kardeşlerimiz hedef koydu. İnşallah şehrimizden e, daha fazla sporcumuzu olimpiyatlara göndeririz diye düşünüyorum.
Adım Atilla Göktuğ, soyadım Taşdelen. on sekiz yaşındayım. Kayseri Spor Lisesi mezunuyum. Kayseri'de yaşayıp Kayseri'de antrenmanlarımı devam ettiriyorum. Bu spora ortaokul beşinci sınıfta beden eğitimi öğretmenim sayesinde başladım.
Bir gün okulda maç yaparken top dışarıya kaçmıştı, okul dışarısına. Ben de topu alayım derken bir köpekle karşılaştım. Topu aldığımla beraber köpekten kaçarken duvardan atladığımı gördü hoca. Onu görmesiyle beni seçti. beşinci sınıftan yedinci sınıfa kadar beni çok istedi. Ailem zayıf olduğum için, hani biraz çelimsiz olduğum için o zamanlar göndermek istemiyordu. yedinci sınıfa kadar bir ay gidip geri aylar gidemez oldum. Sonrasında yedinci sınıfta artık dedim hani gitmem gerekiyor. Hani kendim çok adapte ettim buraya. yedinci sınıfta top oynamaya diye dışarı çıkıyordum veya arkadaşlarımla eğleneceğim diye dışarı çıkıyordum. Antrenmana gidiyordum. sekizinci sınıfta aileme söyledim. İlk yarışıma katıldım. Kayseri birincisi oldum. Sonra grup ele-, elemelerinde üçüncü olarak bitirdim. Daha sonrasında Cemal Hoca ile karşılaştım. Cemal Koşmaz. Onunla tanıştıktan beridir yaklaşık dört buçuk senedir yapıyorum bu sporu. Atletizm benim için çok farklı bir yaşam enerjisi. Yani atletizm olmasaydı hayatımda, hayatım nasıl bir çizgiye girerdi diye düşünüyorum bazen. Hani çok farklı yerlerde olurdum büyük ihtimalle. Hani kendimi hiç görmek istemeyeceğim veya gördüğüm zaman çok üzüleceğim yerlerde olurdum. Hani atletizm benim dönüm noktam. Başarılarıma gelirsek Kayseri'de başladığım günden bugüne kadar birçok başarı elde ettim. Kayseri'ye ilkleri yaşattım. Yüksek atlama branşında T O M sporcusu, olimpik kadro sporcusu ilk ben oldum burada. Bunun gururuyla beraber birçok Türkiye şampiyonluğu, bunun yanında uluslararasında dereceler, iki bin on dokuzda International U on sekiz Match'te üçüncü oldum. iki bin yirmi bir yılında Balkan U on sekiz şampiyonasında yine üçüncülük elde ettim. Daha sonrasında da bu sene geçtiğimiz aylarda on dört yirmi iki Mayıs arasında yapılan Fransa'da liseler olimpiyatlarında dünya ikinciliği elde ettim. Bundan sonraki hedeflerim, eğer nasip olursa tabii ki her sporcunun olduğu gibi olimpiyatlara gidebilmek, olimpiyatlarda bayrağımı en yukarıya dalgalandırabilmek. Onun dışında basamak basamak ilk önce önümüzdeki Dünya Şampiyonası, Kolombiya'da yapılacak olan Gençler Dünya Şampiyonası'na gidip orada finalde yarışabilmek, madalya alabilmek. Daha sonrasında seneye yapılacak olan Gençler Avrupa Şampiyonası'nda madalya hedeflemek. Onun gibi daha bir sürü hedeflerimiz var. Bu spora başlamayı düşünen kardeşlerime, arkadaşlarıma da şöyle tavsiyelerim olabilir. Atletizm tüm spor branşlarının temeli. Aynı jimnastik ve yüzme gibi. Bu üç dalda yapılan işte antrenmanlar, küçük yaşta başlanan çalışmalar eğer ileri zamanda başka bir branşa geçerseniz çok çok daha size öne taşıyor. Atletizmin bu konuda vücudunuza bu kadar yararlı olmasının sebebi de el-göz koordinasyonu, vücut dengesi, vücut güçlülüğü, bunu her konuda yükseltmesi. Bu spora başlayacak olan arkadaşlarıma kesinlikle hayatınızda bir spor dalını barındırmalarını istiyorum. Yani spor hayatınıza çok farklı şeyler katar.
Kendi branşımda yüksek atlamada Kayseri için ve Türkiye için başlangıcı ben başlattım. Diğer yol devamında daha iyi dereceleri siz getireceksiniz. Atletizme başlamadan önce kendime, içime çok kapanık bir insandım. Spor sayesinde kendime özgüven edindim. Kendime saygı duymayı ve kendime dair her şeyi sevmeyi, bununla da beraber karşımdaki her şeyi sevmeyi öğrendim.